Merhaba arkadaşlar. Şimdi size düşük, e, düşük bütçeli, küçük bütçeli yaptığım akvaryumu göstereceğim. Hem de e, yeni yapmak isteyen arkadaşlar varsa fikir sahibi olabilirler. İlk olarak akvaryumdan bahsedeyim. Ben bu akvaryumu Letgo'dan aldım. İkinci el olarak. Akvaryum L E D ışık. Şurada Aqua L E D'in yirmi, on beş watt, yirmi watt bir ışığı var. Yani dokuz watt da olabilir. Filtresi, şelale filtre. İşte bir litre monodokum vardı altında. Birkaç tane kaya, bir tane akvaryum kepçesi, bir tane akvaryum pompası, şey amaçlı, ee, dip çekim amaçlı. Hepsini dört yüz liraya aldım. Fiyatlarıyla beraber söyleyeceğim. İşte temiz, çiziksiz bir akvaryum. Siz de ikinci el olarak e, Letgo'da bulabilirsiniz. E, ben Türkiye'nin en küçük şehrinde olduğum için bizim buralarda çok nadir çıkıyor ama İstanbul, İşte büyük şehirlerde daha çok e, ilan çıkıyor ikinci el akvaryum. Oradan güzel şeyli almayın ha. Bulabiliyorsanız şu şekilde yanları şeyli almayın. Veya üstü şu şekilde kayıklı kürekli akvaryumları almayın. Yanlar da güzel de dekoratif amaçlı. Bunlar daha güzel. Onlar biraz daha balık bakma tarzında. Bunun kenarları şu şekilde ee, kavisli. Bunlar hmm, dağda, ormanda, dere kenarından topladım. Bunlar kök değil, bunlar sarmaşık. İşte yukarıdan ağaçların üstünden sarkan sarmaşıkları topladım. İşte onları ıslattım. Güzelce e, bulaşık teliyle yıkadım. Ondan sonra fırında kuruttum. Yani kuru aslında bunlar da fırında içindeki mikroorganizma, bakteri, kurt, işte mite, ondan sonra termit varsa diye öldürmek amaçlı. Bunları fırında pişirdim bir saat yüz yirmi derecede. Bir, aslında kırk beş elli dakikada yeter çünkü yanmaya başlıyor. Bakın hafiften karardılar. Güzel oldu ama. Ondan sonra bunların hepsi dört yüz lira. İşte bunun da masrafı yirmi otuz lira desek sonuçta buna da bir masraf yapıyoruz. Ondan sonra dört yüz otuz lira oldu. Kumumuz var. Kumun masrafı üç litre. Gerçi burada iki litresi var. üç litre bu kil, kil bilyesi. Bu kil bilyeleri topraksız tarımda kullanılıyor. Aqua işte bir e, clay olarak geçiyor.
Kil bilyesi. İşte, işte otuz lirada buna dönsek dört yüz altmış lira. Şey bitkiler, işte Anubias, Bucephalandra. Bunları in vitro olarak alırsanız burada üç yüz cc in vitro Anubias var. Bir kısmını attım ben. Çünkü kurulum aşaması biraz zor geçti. Bunları yapıştıramadım. Fazla Japon yapıştırıcı kullandım. Ne? İşte akvaryum bitkileri de iki yüz, iki yüz elli lira diyelim bitkilere. Çok ama yine de ona göre iki yüz elli lira civarı bir şey tutacaktır. Siz daha ucuza da bulabilirsiniz. İşte forumlardan, ben pek güvenmediğim için e, bilindik sitelerden aldım. İşte forumlardan, sahibinden bitki satan arkadaşlar var. Onlardan da alabilirsiniz. İşte yedi yüz elli lira, sekiz yüz lira civarı. Balık hariç bitkili dekorlu bir akvaryumun bugünkü masrafı. Ondan sonra işte bunun içine karides, lepistes, tetra türleri, lepistes beş altı tane ideal. İşte tetra türleri, ember tetra, kırmızı burunlu tetra. Ee, ondan sonra tarzında balıklar rahatlıkla bakabilirsiniz. yirmi beş, sanırsam yirmi beş litre bir akvaryum. Aynen yirmi beş litre. Bu daha bitki ekleyeceğim. Zamanla bu yukarı doğru bitkiler çıkacak. Hedefim bu. Bu kökler işte ne kadar dayanırsa, kök dediğim bu sarmaşıklar. Bunlar kuru, sakın ıslak almayın. Islakları kurutmanız gerek. O da bir sene civarı sürecektir. Fırında da kurutabilirsiniz de çatlama yapabilir. Kırılma yapabilir. Gerçi o problem olmaz. İşte böyle küçük plako türleri de bakabilir. İşte ısıtıcı istemezse daha güzel olur. Daha masraf. Isıtıcıların masrafı bugün çok fazla. Yani en ufak bir ısıtıcı size aylık yüz yüz elli lira civarı bir masraf yapacaktır. Elektrik masrafı şu devirde ben hesapladım. İşte yüz wattlık bir ısıtıcı yaklaşık yüz lira civarı bir şey yakıyor bugünlerde. İşte bir de o da yedi sekiz saat çalışırsa günde, sürekli çalıştığını düşünürsek çok yakacaktır. Bizim oda sıcaklığında bakılabilir. yirmi derecede karidesler. İşte daha diyor on beş dereceye kadar toleranslı balıklar daha güzel bakabilirsiniz. Ben de karides alacağım buna. Sarı ateş neon karideslerden. İşte onlar da yüz yüz elli lira civarı. beş altı tane alsam o kendiliğinden çoğalacaklardır. Şu arkada bir tane lotusumuz var. İşte onun büyümesini, bitkilerin oturmasını bekliyorum.
Burada Japon bitkilerimiz var. S P Japan. Bir iki tane ee, şey var burada. Subulata var bir tane. Bir tane lotus. Anubias. Arkadakiler de Anubias. Bu iki tane bu sepelandramız var burada. Bu şekilde bir akvaryum kurdum. Bence güzel oldu. İdare eder. İşte balıklar alınca güncelleme yaparım. Arka tarafı şu şu bölge boş kaldı. Şu bölgeyi doldurmayı planlıyorum şuraya kadar. İşte buraya da belki toprak koyarım. Böyle aşağı doğru bir sala, ee, e, sarkan bitkilerden koyma ihtimalim var. İşte önceden planlamak daha iyi. O şeyi yapacaksınız. Önceden her şeyi planlamanız gerekiyor. İşte taşı nereye koyacağım, bitkiyi nereye koyacağım. Çünkü bitkilerin yerlerini değiştirdiğimiz zaman, yani akvaryum içinde dahi değiştirsek etkileniyorlar. Alışma süreçleri var. Yani bu bitkiyi buraya ektiysek bu bitki burada kalmalı. Yani onun de yerini değiştirmememiz gerekiyor bir beş altı ay civarı. Çünkü bitkinin oturması lazım. Benim yaptığım en büyük hatalardan biri, bir bitki belki on beş kere yer değiştiriyordu. Artık değiştirmiyor, dokunmuyorum. Olursa olur, olmazsa çürürse alırız. Günümüz maliyetlerinde kurduğum bir akvaryum yine masraflı oldu ama değer. Yani yapacak bir şey yok. Küçük. Ayrıca bu bitkiler gübre de gerektirmiyor. Ama yani sağlıklı bitki istiyorsanız en azından bir potasyum vermeniz gerekiyor. Ve canlı yoksa gübre koymak zorundasınız. İşte nitrat, potasyum, fosfat tarzı gübreler. Yani canlı yoksa koyabilirsiniz. Ama canlı varsa potasyum idare edecektir. Çok fazla gübrelemek de iyi değil. Hemen yosun yapıyor. Yani çok az bir iki şu yirmi litre akvaryuma haftalık dört beş mililitre potasyum yetecektir bu da. İşte hesapla yüz yüz elli mililitre bir potasyum aldığınızda sizi bayağı götürecektir.
Bu şekilde akvaryumumuz yani küçük bütçeli, masrafsız, sakin, keyifli bir akvaryum. Görseli de güzel olduğunu düşünüyorum. Şu biraz derinlik hissimiz var şu taraftan. Arka taraftan bir derinlik getirmemiz gerekiyor. Tek sıkıntımız o şu an. Şurayı da doldurduğumuz zaman şu çapraz şekilde şu kütüğün arkasına doğru gelecek şekilde doldurduğumuz zaman derinlik hissini kazanacağımızı düşünüyorum. Ayrıca bu köklerin hepsi parçalı. Bu çok büyüktü ama ben bunları kestim. Yani tek bir kök olmasına da arka tarafa doğru parçalı kökler. Filtreyi de buraya sakladım. Uzaktan bitkiler de büyüdüğünde bu anubiaslar bayağı büyüyorlarmış. Ben türlerine bakmadan rastgele kafama göre seçtim. Yaprakları el kadar oluyor. O duruma göre o seviyeye geldiğimiz zaman akvaryumumuz oturmuş olacak. O zaman sizlere bir video daha çekerim. Bu arada kanal benim kanalı beğenmenize falan işte yorum yapmanız gerek yok. Hadi hani pek yani şeylerle ilgim yok, kanal falan. Yani keyif aldığım için çekiyorum. İşte paylaşma amacıyla çekiyorum ben. Beğenmenize falan gerek yok. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.